Zahide Hanım nişanlıyım.
Ha.
Nişanlım gurur duyuyor. Yani birkaç sahneme eşlik etti, geldi, izledi.
Ha.
Kulisteydik vesaire izledi. Yani gurur duyuyor. Çok ayrı bir şey. Yani e, dans edebilmek çok özgüven ve e, yani bir seyircinin karşısına çıkabilmek. Sizler için de öyle. Siz de yani e, kaç kişiye hitap ediyorsunuz? Yani baktığımız zaman sahne çok başka bir şey. Bu çok başka bir yetenek. Yani oynayamaz adamlıkla sorgulanacak bir durum değil.
Hanımefendi bakın tamamen bir yanlış böyle aksetme var.
Bence
Adam değilmiş gibi kelime, bakın ben kullanmadığım kelimeleri kullanmışım gibi söyleniyor.
Ama bunu kullanıyorsunuz.
Ben adam değil
Kullandınız
Dans
demedim ki, ben öyle bir
beyefendiye.
eden adam olmaz, adam değil.
şey demedim ki ya.
Ben dans...
Ben dedim ki dans, erkek adam dans etmez dedim. Adam değil demedim, saygı duymuyorum demedim.
Ama ne oluyor şu an?
İzledi, izlediğin zaman diyeceksin ki haksızlık etmişim yani.
Aynı eş cümle.
Öyle bir şey demedim ben. Demedim de bakın bu kadar her kayıtta altında bunlar dediysem çıkacak zaten.
Deyip deyip demedim diyor ya.
Ama siz sürekli aynı şeyleri söylüyorsunuz. Deyip deyip demedim diyorsunuz.
Buyurun ablacığım.
Ee, şey dediniz hani erkek adam oynamaz dediğiniz için ama
Bitti.
Erkek adam sallamaz kalça.
oynuyor bak.
Şimdi bu arkadaş bunlar adam değilsini algılıyor.
Yani kelime hatası var burada.
Mesleğine saygı duymadığımı algılıyor. Ne alakası var? Ben her mesleğe saygım var kardeşim.
Kelime hatası var burada.
Ama bak şimdi ablamız diyor ki erkek adam oynamaz dediniz mi dediniz. E o zaman oynadığına göre adam değil demiş gibi oluyorsunuz demeye getiriyor.
O
Öyle demek
Öyle mi diyor?
mu yani şimdi?
istedim ben yani onu yanlış kelime kullandınız öyle.
Bundan bu sonuç mu çıkıyor?
Ama belki de evet öyle anlaşılmaması gereken bir cümle olabilir o tırnak içinde, bilmiyorum.
Başka bir şey yok. Evet.
Tolgacan, sizin me- ailede böyle bir meslek var mı?
E, ailede böyle bir meslek yok. E, gastronomi okudum üniversitede de, aşçılık okudum.
Aa, çok güzel.
E, ama bir e, Harika Esra Çetin, e, sanatçı, yerel sanatçı İzmir'in, beni keşfetti on yıl önce. E, böyle keşfetmesiyle otuz yaşındayım.
Şimdi kaç yaşındasınız? Şimdi otuz yirmi yaşında sizi keşfetti.
Evet, yirmi yaşında başladım. E, dans etmeyi çok seviyorum. Dans,
Peki anneniz babanız buna karşı çıktı mı ya da destekledi mi?
e, annemi çok küçük yaşta kaybettim. E, yani üç dört yaşında kaybettim.
Kaç yaşında kaybettiniz? üç dört yaşında.
Evet, küçük yaşta kaybettim.
Yani aslında çok acı bir şey. Yetim büyüyen bir çocuk musunuz?
Evet, evet babamı da iki yıl oldu kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Peki annesiz büyümek de çok zor. Ne oldu sonra?
Çok zor. Ee, biraz e, yani bu konu çok derin.
Babanız evlendi mi sonra?
Babam evlendi. Biraz başka ailede büyüdüm. Ee, üvey anne de değil.
Üvey annede mi büyüdünüz?
Ee, yani bir aileye verildim falan. Böyle biraz farklı.
Bir ay yurda mı gittiniz?
Evet.
Yok.
Yani e, diyebiliriz. Yani bu konuların çok açılmasını istemiyorum ama.
Peki sizi rahatsız edecekse hiç açmam.
Evet.
Sonuçta bu sizin özeliniz tabii ki, saygı duyuyorum.
Evet.
Aslında şunun için soruyorum Tolgacan, biraz biliyorum ben.
Evet.
Ee, ama çok güçlü biri Tolgacan. Bunu anlatmak için aslında biraz sordum.
Ya öyle.
Yetim büyüyen bir çocuk, e, farklı ailelerde yaşam mücadelesi, anlattığınız kadarını söylüyorum, vermiş bir çocuk. Şimdi artık bir adam, bir delikanlı, nişanlı. Çok aşık olduğunuzu da biliyorum nişanlınıza, onu da size öyle.
Evet, teşekkür ederim.
Allah tamamını erdirsin.
Amin.
Ee, hiç kolay gelinmiyor bazı yerlere.
Çok zor.
Herkes farklı da algılayabiliyor da onun için de soruyorum.
Ya kesinlikle e, kimsenin içgüdüsünü ve neler yaşadığını bilemeyiz. Evet okudum, her şey okey, hayat çok güzel ama nelerle mücadele ettiğimiz arka planda çok ayrı.
Size en çok bu hayatta zorlayan şey ne oldu?
Ee, babamı kaybettim. İki ay sahnelerime ara verdim. Biraz değerlerine güçlü biriyim. Ee, yani dini değerlerine, aile değerlerine çok bağlı biriyim. E, babamı kaybettim. İki ay e, dansa sahneye ara verdim ve gerçekten işimde de, e, sosyal medyadan bakabilirsiniz, işimde de tutulan ve sevilen bir karakterim. E, iki ay sonra çıktım sahneye, şov yapıyorum. E, sırtımda yani bir sırt hareketi yapıyorum ama arka planda gözyaşlarımı siliyorum. E, her masa...
Ağlaya ağlaya dans mı ettiniz?
Evet, e, iki ay çünkü bu benim mesleğim. Yani ben orada e, meslek icra ediyorum. Ben orada gümbür cümbüş cümbüş eğlen değil. Benim mesleğim. Ben e, bir hizmet tarafındayım bu işin.
Ben de annemi kaybettikten sonra programıma geldim, canlı yayınıma çıktım.
Çok,
Ama tabii bizimki daha farklı. Biz o duyguyu orada da verdi. Yaşadım yani. Ne hissediyorsam hiç makyaj yapmadım. Ne hissediyorsam onu yaşadım. Ama kendi programımı da bırakmadım. Ama bizimki başka da sizinki bambaşka.
çok.
Sizin hani burada dans ederken ve müzik varken insanlar bunu bilmez ve eğlenirken.
Ya özür dilerim, şöyle söyleyeyim. Ee, bugün aslında tam ben değilim, açık konuşmak gerekirse.
Neden? Neden?
Ee, dansta da e, biraz arkadaşlarla konuştum. Bugün annemin ölüm yıl dönümü.
Neden?
Evet, tam e, gününe denk geldi bizim için.
Aa,
Ben de biraz duygusalım bu konularda.
ya. Ay.
Evet, bir e, benim için anne kelimesi çok önemli bir şey. Çok başka bir dünya yani.
Hiçbirisine anne dediniz mi anneniz gittikten sonra?
Yani anne kelimesini bilmiyorum ki. Yani anne kelimesini bilmiyorum. Yani hayatta e, genel anlamda herkese söylüyorum bunu.
Dört yaşında ne kadar hatırlayabilirsiniz?
Annelerinize gerçekten içten sarılın. Yani kötü bir anne yoktur. E, kötü bir çocuk da yoktur aslında. Sadece kötü hayatlar vardır istemsiz ve sürüklenilen hayatlar vardır. Babasız, annesiz büyüyüp. E, sadece kötü de olsa siz sarılın. Çünkü neden bir gün anneniz gittiği zaman çok ciddi eksik kalıyorsunuz. Hele ki ben bu anne kelimesini ve o duyguyu bilmiyorum. Yani bu duygu çok başka bir şey. Yani bunu merak ediyorum. Bu anne ya da annenden bir çorba istemek ya da ya okula gidiyorsun, geliyorsun, yani hayatın çok, ya annesiz çok eksiksin yani. Zaten eksik başlıyorsun hayata.
Yani
Ya bir de e, anne faktörü aileyi tamamlayan, ailenin çatısı yani anne çatı.
bir arada tutan.
Ya anne yok, baba nereye kadar bakabilir? Biz üç erkek yani.
Ha, üç erkek kardeşsiniz.
Evet, üç erkek. Yani babam, babama da bir şey demek.
Siz en küçük müsünüz?
Ben en küçükleriyim.
Siz en küçüksünüz bir de. Yani anneyi en hatırlayamayan o zaman sizsiniz.
Evet. Evet ben.
Dört yaşındayken çok zor.
Evet.
Peki yani tam da bugün yani o zaman e, biz ona dua edelim.
Evet.
Bak inanın bizi milyonlarca kişi izliyor. Ben babaannem vefat ettiğinden annem de de öyle. Herkesten dua istedim. O kadar çok kişinin duası gitti ki en büyük ve en kıymetli şey dua. Tolgacan bu arada ben de bunu bilmiyordum.
Kesinlikle.
Buraya gelince öğrendim ama teşekkür ediyorum beni kırmayıp geldiğiniz için.
Rica ediyorum, ne demek.
Gerçekten tam da bugüne denk gelmiş ama
Teşekkür ederim.
Peki Betül, tekrar evlilik düşünüyor musunuz?
Evet.
Düşündüğünüz erkekte mesela oynasın, dans etsin, neşeli olsun mu diyorsunuz, yoksa hayır ben onu denedim bu sefer de hiç olmayan mı olsun diyorsunuz?
Yani tabii ki düşünmüyorum şu an ama olursa eğer evleneceğim kişi kesinlikle Cüneyt Bey gibi olmasın. Ama Tolgacan karakterinde yani
Bu arada Cüneyt Bey gibi olsun diyen de çok var.
Benim gibi koca herkese nasip olmaz ya.
öyle kızlar vardır.
Benim gibi koca herkese nasip olmaz.
Vallahi bak yemin ederim.
Olmasın da zaten.
Ama üç ay sürüyor, ne yapacağız?
Nasıl?
Üç ay sürüyor, ne yapacağız?
Belki geri gelmek istiyorlardır.
Ama neden bitti o zaman?
Ha, o da mesela.
Biz kabul etmiyoruzdur belki.
Neden bitti o zaman diye sordu Tolgacan.
O zaman neden bitti?
Bitti işte. Yani dans etmiyorum diye mi bitti yani?
Demek ki
Onu mu anlayayım buradan?
Yok zaten danstan ayrıldığınızı söylemediniz.
Hayır. Beni hiç dinlemiyor bu arkadaş ama.
Nasıl?
Hiç dinlemiyor beni.
Dinliyor, dinliyor.
Hayır. Danstan ayrıldığımı zannediyor ya. Öyle bir şey söyledim mi?
Hayır, siz dans etmediğinizi söylediniz evde.
Danstan ay danstan ayrıldığınızı söylemediniz zaten dedim.
Hayır.
Hayır, sizinki çok hızlı gelişmiş.
Tabii ki canım bizim...
Üç ayda ne kadar birbirini tanıyabilirsiniz? Hangi soruları soracaksınız, ne öğreneceksiniz de belli de olmaz gerçi. Hani yıldırım aşkı diye bir şey var mı acaba?
Bence yok.
E üç ayda evlenen sizsiniz.
Yani pandeminin boşluğuna geldi diyelim ya.
Allah Allah. Pandemi adamı evlendi.
Evde yalnız vakit geçmiyor. <laughs>
Tam arkadaşınızla geçirin. Yani film seyredin.
Ya o işin esprisi tabii de yok. Olmadı işte, bitti gitti ya. Önemli değil.
Ya hayırlısı olsun. O da mutlu olsun, siz de mutlu olun.
Hayırlısı. Hayırlısı oldu.
Oldu mu?
Yeniden doğdum ben.
Bak şimdi izliyordur.
Bilemem.
İzliyordur, kesin izliyordur. Çünkü böyle durumlarda sizi ekranda gören herkes hemen haber vermiştir çoktan.
Bilmiyorum. Hiç ilgilenmiyorum da. İzleyip izlemeye de umurumda değil. Kendisiyle, ya kendisini tanımıyorum bile şu an mesela.
İşte onu da yapmayın. Sonuçta evlenmişsiniz yani. Ne kadar olursa olsun.
Ya tanımıyorum işte. Geçti gitti. Mutlu mesut olsun hepsi.
Neticede siz, evet gerçekten bunu yürekten söyleyin.
Öyle diyelim.
Siz saygı duyun. Sonuçta o da saygı duysun.
Kesinlikle canım. Mutlu olsun hepsi. Bir şey demiyorum.
Evet, mutlu olsun herkes.
Herkes mutlu.
Tolgacan, ne zaman düğün, ne zaman?
Ee, otuz bir Ağustos iki bin yirmi altı, evet.
Ha belli zamanı belli. Hadi bakalım, tam bir sene var.
Hazırlıklarımız biraz yoğun. Yazı ortasına aldık tarihimizi.
Kayınvalideniz var mı?
Kayınvalidem var, kayınbabam var.
Kayınbabanız var.
Evet.
Anne diyecek misiniz ilk defa birisine?
Şöyle, evet bu konuyu şu an hissettim soracağınızı. Ee, yani Eylül'de nişanlandım. Ee, bir iki buçuk ay oldu, iki ay oldu. Ee, şimdi tabii kaynan, kayınvalidemle ve kayınbabamla bunu konuşamıyoruz doğal olarak. Ama nişanlımla konuşuyorum. Yani gerçekten diyemiyorum.
Olmuyor.
Yani diyorum ama yani yakışmıyor, yani olmuyor.
Olmuyor.
Yani o kavram yok. Evet çok istiyorum bunu. Yani anne demek istiyorum ama ya böyle şey buzdolabı çok farklı bir kelime geliyor. Yani hiç bu kelimeyi bilmiyorum. Evet, e, evet gerçekten bu demagoji ya da üzülme değil yani çok başka bir şey. Yani e, yaş- ya- yaşamak lazım yani.
Muhtemelen onlar da sizi izliyorlardır. Bu durumu anlayışla karşılayacaklarını düşünüyorum.
E, tabii ki de öyle. Yani elinden ya çok güzel bir kucak oldular bana.
Dört yaşında annesini kaybetmiş biri.
Çok güzel bir aile oldu.
Ne güzel. Peki sizin mesleğinize karşı fikirleri nasıl? Kayınpederin mesela.
Saygı duyuyorlar. Yani bu benim mesleğim. Ee, ya ben mesleğimi, benim üç tane patili dostum var. Ee, tek yaşıyorum.
Köpeğiniz var, kedim var.
Evet.
Köpeğim var. İki Çin aslanım, bir Pomegriyanım var. Ee, yani onlarla yaşıyorum. Yani işim, evim, evim, işim, onlar. Ee, yani hayatım böyle. Toplantılar, kostümler, yani görüşmeler böyle. Yani benim stabil hayat. Ya evlenme kararı almamda tek sebeplerden biri bir aile. Bir bayram kahvaltısı.
Ha.
Yani bir kesin böyle bir şey yok.
Özlemini duydunuz. Şeylerin.
Yani bunlar yok hayatımda. En son babam ölmeden önce abimler, yengelerim toplanıyorduk.
Hmm. Hmm.
Ama e, babamı kaybettik. O da gitti ister istemez. Çok bağlıyız abilerime, yani yani aşığım abim. Onlar benim için çok değerli, kıymetlerim.
Onlar mesleğinize nasıl bakıyorlar?
Ya ilk başta tabii ki de e, yani farklı geldi ama saygı duydular. Çünkü bu benim mesleğim. Yani bu erkek adam kıvırmaz mantığı değil. Bu saygı duyulacak bir şey. Çünkü bu benim mesleğim.